Başlıyor. Calyx yakın. Calyx gösterme kendini ama. Onu o kadar yakın beklemeyecek. Maalesef. Oradan sızdığını tahmin etmiyor. Razmo da midden geliyor. Mayer. O da middeki oyuncuya yakalandı. B site'in kontrolü onlarda. Mid'e bir smoke geldi. Yalnız pushlayan bir oyuncu var. xantares iki kill çıkarttı. üç ve iki. Oo, yalnız Joko gap'ten girmiş. Aa, Imor'un yanından geçmiş. Derken Joko X-Flood'u da yakaladı oradan. Anca xantares trade atabildi. Derken Exercise de oraya girmiş. Mayer'den Razmo kill'i var mid'de ama. Yanıcı xantares boost'u gördü. Sonra da aşağıdaki oyuncuyu vurdu. Mid'de iki kill Xantares'ten. Arkasına yerleşmiş bir oyuncu var. Mid'den sızabilecek oyuncuları bekliyoruz. Calyx onu yakaladı. Makazin'den Mayer kill'i çıkmış. İki oyuncu B'ye doğru yavaş yavaş yaklaşıyorlar. dört ve iki. Mayer, özür dilerim, xantares çok açıkta yakalandı. Makazin beş can. Şimdi X-Flood'un desteği geldi. Lucky tek başına kaldı. Yalnızca on canı var. Aslında plant bile aldırmasak iyiydi ama imor arkalardan geliyor. Imor onu gördü, yakaladı. Sandbox tarafında şimdi bir flash peek ama X-Flood yakalanıyor Joko tarafından. Headshot tarafında bir oyuncu. üç kill'e iki kill. Mayer'den de bir kill çıktı. Şimdi Lucky'nin yerini biliyoruz. Yalnız Calyx midden gelecek bir oyuncuyu bekliyordu arkalanmamak için haklı olarak. Ama bizim diğer oyuncularımız site'de yakalandı şimdi Calyx. Uf, çok güzel bir reaksiyon. Ama Razmo hata yapmadı. beş bir. En azından bir yanıcı alabildi. Uuu. Bizden de bir yanıcı geldi. Onun girişini yavaşlayacak. Joko bu arada on yedi cana kadar düşmüş. Imor'un yanıcısıyla da öldü. Şimdi biz smoke'lardan çıkacağız ama neyse ki X-Flood'dan ve Imor'dan eş zamanlı killer geldi. Yalnızca A W P'siyle kalan oyuncu. O da Joko yine garip garip hareketler peşinde rampa tarafından. Mid'e çıkacaklar. X-Flood oraya hazır ama bir kişiyi yakalayabilecek. Bu arada Joko dediğim gibi o garip hareketlerden Xantares'i yakalamış. Calyx kendine güzel bir yer yaptı B arkasından. Yalnız Joko orada bekliyor. Oraya çıkarsak. Sık xantares ha. Duydu. Duydu. O nasıl bir Şimdi makazine göstermememiz lazım en azından flashsız. Güzel bir nade ama gösterdik ve makazine oradan bir oyuncu yakalamayı başardı. Canları az, smoke arkasından bir kill yok. xantares fazlaca hasar, iki oyuncunun canı çok az. O iki kişiyi çıkartalım en azından. Bir flash peek. Mayer iki kill. xantares de bir kill çıkarttı. iki ve bire getirdik bir anda durumu. on saniye var. Makazin tek başına A W P ile Calyx de onu yakalıyor. İşte Calyx B tarafına hızlı girmelerine izin vermiyor ama Joko yine şeyler peşinde. Yani herif sürekli smoke içinden vesaireden oraya yaklaşıp bir kill çıkartıyor ya. imorr yine bir flash pick almak istedi oradan. E-plant aldığını, alındığını biliyoruz. Yakında yalnız silah saklamamızı engelleyecek bir oyuncu var. Joko kontrol etmek istiyor. Temiz olduğu ortaya çıktı. Nade'le güzel hasar verildi ama flash peek'te Ataküte girdiler. Joko girip site'dan üç kill aldı. Tek başına Calyx mid'de kaldı. Ama aa, kullanılan utility'lerden şimdi hop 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 hop. Calyx bir oyuncuyu yakaladı ama düştü şimdi Mayer. Mayer, ah Mayer, Mayer. Lucky bu sefer girdi, iki kill aldı. Yes. Bir nade gönderdi. Makazin kırk bir cana kadar düştü ama oraya cross'lu Xantares'i yakalayacak. imorr arkalardan geliyor. Onu bekleyen Razmo var. Razmo önce ayakları gördü. Makazin de X-Cloud'u yakaladı. on bir dört. iki can. O da yirmi altı hasar. Hop. Mayer sızıyor. Ama Makazin yakında Razmo var. Razmo'yu gördük. Calyx tarafından Razmo kill'i geldi. B side'e yaklaşıyoruz. Exercise uzaklardan Famas'la denemeler. Oyuncularımızın canı az. Erken erken görmemiz lazım. Calyx Joko'yu yakaladı. Yalnız Lucky ile Exercise'dan eş zamanlı iki kill gelmiş. Şimdi orada xantares aramaya devam ediyor. Lucky çıkacak. Lucky oradan çıktı. Oyuncuyu yakaladı. Xantares'in yalnızca dört canı var. Lucky'nin tek mermisiyle xantares de yakalandı. on dört dört. Agresif de yapıyorlar. Biz de iki oyuncuyu çok erken kaybettik.
Akazin güzel pickler alıyor. üç kill aldı. Calyx bir kill alsa da dört ve bir. Bir spreylik canı var üç kişinin ama maalesef yapacak bir şey yok. on beş dört. Yanıltıcı aldı. Bu arada zaten Pataküte Abi iki mermi ataydın ya. Tamam, evet, ilk map bitti.